Emir Buğra Niloya'nın saçlarını kurutuyor. Tertemiz olmuş Niloya.
Emir Buğra, teşekkür ederim saçlarımı kuruttuğun için.
Minyon telefonla konuşurken... Aa, Mickey Mouse da su oyunu oynuyor. Anneciğim bakar mısın? Bize doğru bir kamyon geliyor. Ne var acaba bu kamyonun içinde? İnanmıyorum Emir Buğra. Oyuncaklara bak tatlım. Neler varmış anneciğim bu oyuncakların içinde? Ne kadar güzel arabalar bunlar. Hadi bakalım. İtfaiyeci itfaiye arabasını aldı.
Merhaba, ben itfaiye arabası. Yangınları söndürürüm, insanları kurtarırım. Ben bir yarış arabasıyım. Araba yarışlarını çok severim. Ben uçak. Bulutların arasından gidip insanları başka yerlere taşırım. Ben polis arabasıyım. Suçluları yakalarım. Ben çöp kamyonu. Şehrin temizliği için varım. Ben bir ambulansım. İnsanların sağlığı için varım. Ben bir beton mikseriyim. Beton dökerim. Ben kepçeyim. Toprak taşırım. Ben çökücüyüm. Arabaları taşırım. Ben oyuncak araba Leo. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.